Bir meta aracı olarak Facebook Pixel, web sitenizdeki kullanıcı davranışlarını analiz etmeniz için ve hedef kitlenizi daha iyi tanımanız için geliştirilen bir izleme aracıdır. Facebook Pixel sayesinde kullanıcıların hangi sayfaları ziyaret ettiğini, hangi ürünleri incelediğini ve hangi işlemleri yaptıklarını kontrol edebilir. Bu verileri Meta üzerinden çıktığınız reklamlarınızı optimize etmek için kullanabilirsiniz. Facebook Pixel kullanımınızı sağlayabilmeniz için Facebook Business Manager hesabınız olması gerekmektedir. Kişisel hesabınız ile kurulum tamamlanamaz. Dilerseniz dokümanın ilk kurulum adımı olarak iletilen linkte tıkladığınız giriş ekranından Create New Account diyerek hesap oluşturabilirsiniz. Business hesabı oluşturmak için kişisel bir Facebook hesabınız bulunmalıdır. Bu alandan giriş yaparak Facebook Business hesabınıza erişebilirsiniz. Açılan ekranda Facebook Business tarafındaki işletme portfolyonuzu görüyor olacaksınız. Buradan Meta'nın sizlere sunmuş olduğu her alana kısa yollarla ulaşabilirsiniz. Veri kaynakları altında pikseller diye bir seçenek göreceksiniz. Pikseller seçeneğine tıklamış olduğunuzda artık piksel kurulumunun olay yöneticisi üzerinden yapılacağına dair bir bildirim alıyorsunuz. Meta logosunun altından kolayca olay yöneticisi alanına geçiş yapabilirsiniz. Olay yöneticisi üzerinden piksel gibi veri kaynaklarını oluşturabilir ve veriyi Facebook Business tarafına bağlayabilirsiniz. Veriyi bağlayın butonuna tıklamış olduğunuzda sistem sizlere yeni bir veri kaynağı bağlayın şeklinde bir pop-up açıyor olacak. Buradan web sitem için kurulum yapmak adına web seçeneğini seçiyor ve ileri diyorum. Facebook Pixel gibi veriler bir veri seti üzerinden çalışır. Mevcut bir veri setiniz varsa o veri setini kullanabilir ya da yeni bir veri seti oluştur diyerek veri setinize isim vererek oluşturma adımını kolayca tamamlayabilirsiniz. Sistem sonrasında sizlerden sitenizin URL adresini isteyecektir. Sitenizin URL adresini müşteri tarafındaki tüm URL'i kopyalayarak tam link olarak kontrol etme işlemi yapabilirsiniz. Yanında tik görmüş olduğunuzda sistem sizleri ileri butonuyla yönlendirecektir. İnternet sitenizi bağlayabileceğiniz yöntemleri burada görüntüleyebiliyorsunuz. Ben burada Meta Pixel'i ve Dönüşümler API'sini seçiyor olacağım. Meta Pixel, yani bildiğimiz adıyla Facebook Pixel, tarayıcı tabanlı izleme ve raporlama yapar. Dönüşümler API'si olarak görmüş olduğumuz Conversion API, verileri direkt sunucudan alan bir izleme sistemi olup Meta tarafından 2020 yılında kullanıma sunulmuştur. Apple tarafında geliştirilen yeni iOS işletim sistemi ile birlikte gelen gizlilik odaklı değişikliklerin ardından verilerin iOS cihazlarda izlenebilmesi için Dönüşümler API'sinin kullanımı önemli ölçüde arttı. Dönüşümler API'si kullanıcı gizliliğini korurken dönüşüm verilerinin doğru bir şekilde toplanması ve raporlanmasına yardımcı olan bir araçtır. Seçimimin ardından ileri diyerek devam ediyorum. Açılan ekranda kodu manuel yükle opsiyonuyla sabit kodu kopyalayarak siteme birkaç yöntemle entegre edebilirim. Öncelikli olarak birinci opsiyonum kodu kopyaladıktan sonra mevcut sitemin modüller, Script yönetimi alanından 10 ID'li tüm sayfalar header kısmına buradaki kodu kolayca yapıştırıp kaydedebilirim. Bir diğer opsiyonum ise sistemin bana vermiş olduğu piksel kodu içerisinde bulunan bir ID numarası mevcut. ID numarasını birkaç yerde aynı anda görüyor olacaksınız. Buradaki sayılardan oluşan ID'mi kopyalayarak ayarlar, genel ayarlar, dijital pazarlama kısmında bulunan Facebook Pixel ID kısmına kolayca yapıştırabilir, kaydetme işlemiyle izleme aracının kurulumunu sağlayabilirim. Bu iki yöntemden sadece birini kullanmanız verilerin tekil ölçülebilmesi için daha iyi olacaktır. Ayarlar, genel ayarlar, dijital pazarlama alanında kurulum yaptığınız takdirde modüller script yönetimi alanından piksel kodunuzu sitenizin head etiketine eklemenize gerek bulunmamaktadır. Bir sonraki ekrandan devam diyorum, devam ediyorum. Bir sonraki alanda sistem sizleri olay kurulumu aracına yönlendirecektir. Olay kurulum aracı mevcut web siteniz üzerinde izlemek istediğiniz hareketleri müşteri gibi uygulayarak ben bu hareketi izlemek istiyorum diye olay olarak Facebook pikselinize eklemenizi sağlar. Ben bu alana geçiyorum ve piksele genel bakışa git diyerek son adımımı tamamlıyorum. Burada olayları test edin kısmından internet sitenizin olaylarının doğru şekilde ayarlandığını onaylayın kısmındaki kısma web sitemin tam adresini yapıştırarak internet sitesine gidiyorum. Sizler de bir müşteri gibi ürünlerinizi görüntüleyebilir, ürünlere tıklayarak sepete ekleyebilir, sepetteki sipariş adımlarını bir müşteriymiş gibi kontrol ederek test işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Facebook Business ekranında yapmış olduğunuz hareketlerin listelendiğini göreceksiniz. Bu adımları tanımladıktan sonra ve test işleminizin başarılı olarak gerçekleştiğini gördükten sonra Facebook Pixel'inizin kurulumu tamamlanmış olacaktır.